Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle güzel oyuncumuz Özge Yağız ve yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci aşkından yepyeni muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım siz de hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.